Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. K P S S iki bin yirmi üç slash iki merkezi ataması başladı. Bu videomuzda da tercih kılavuzuna nasıl ulaşabiliriz, kadroları ve tercih kodlarını nasıl bulabiliriz, tercih nereden nasıl yapılmaktadır, onları görüntülü anlatacağım. Öncelikle tercihler yirmi Aralık'ta başladı ve yirmi yedi Aralık saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Ona dikkat edelim. Tercihler ösym aday işlemleri sisteminden yapılacaktır. otuz tane tercih hakkınız vardır. İstediğiniz kadar tercih yapabilirsiniz. Mülakat alımdır. Sadece K P S S puan göre bakılmaktadır. Yaş sınırı da yoktur. Tercih kılavuzunu ilk yoruma bırakıyorum. Oradan kadrolara bakabilirsiniz. Ayrıca kanalımızda kadro sayıları ve orta öğretim, ön lisans ve lisans kadrolarının yer aldığı listelerde açıklanacaktır.
Öncelikle bize lazım olan ilk şey tercih kılavuzu. Tercih kılavuzu için ösym resmi sitesine giriyoruz. Girdikten sonra duyurularda atama duyurusunu bulup tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi tercih kılavuzu burada karşımıza geliyor. Zaten videomuzun altındaki ilk yorumda da tercih kılavuzu yer almaktadır. Oradan da tercih kılavuzuna bakabilirsiniz. Tercih kılavuzuna tıkladığımız zaman karşımıza üç tablo geliyor. Zaten tabloların karşısında da yazıyor. Tablo bir orta öğretim yani lise kadrolarını, tablo iki ön lisans kadrolarını, tablo üç ise lisans kadrolarını göstermektedir. Bu tablolara tıkladığınız zaman atama yapılacak kurumları, atama sayılarını, kadrolarını, nitelik kodlarını ve sonrasında tercih yapabilecek bölüm kodlarını da bulabilirsiniz. Hangi puan türünden puanınız varsa o tabloya bakmanız gerekmektedir. K P S S lise puanınız varsa tablo bire bakmanız gerekmektedir. K P S S lise puanı ile ön lisans tablosu yani tablo ikiden kadro yazılamamaktadır. Bir de gördüğünüz gibi bunun altında nitelik kodları, bölüm kodları yer almaktadır. Burası da çok önemli. Bir aday sadece kendi bölümünün olduğu kadroya veya ortak kadro dediğimiz kadrolara tercih yapabilir. Lise için herkesin tercih edebileceği ortak kadro iki bin bir kodudur. Ön lisans için ortak kadro yani tüm ön lisans mezunlarının başvuru yapabileceği kadro üç bin bir kodudur ve son olarak da lisans için ortak kadro dört bin bir kodudur. Bunları bölüm fark etmeksizin herkes yazabilmektedir. Mesela Anadolu Lisesi, Fen Lisesi yani alanı veya dalı olmadan meslek lisesi dışındaki mezunların hepsi sadece iki bin bir koduna bakmalıdır. Mesela lise mezunu, elektrik mezunu nitelik kodları tablosundan kendi bölümünü bulabilir. Burada alan ve dalı vardır. Hemen arattığı zaman gördüğünüz gibi bölümün başında yazan iki bin yirmi üç kodu elektrik için geçerlidir. Yani lise elektrik mezunu birey iki bin yirmi üç ve herkesin yazabileceği iki bin bir kodunu aratması gerekmektedir. Bir de ön lisans için örnek verelim. Yine aynı şekilde mantık aynı şekilde işlemektedir arkadaşlar. Adalet mezunu öncelikle ön lisans nitelik kodlarında kendi bölümünü buluyor. Bölümün başında yazan kodu aratması gerekmektedir. Bölümün başında üç bin yazıyor. Adalet mezunu karşısında üç bin ve üç bin bir kodu, yani herkesin yazabileceği kod olan üç bin bir kodunu bulup tercih edebilir. Bu şekilde yapmanız gereken bölümünüzün nitelik kodunu bulmak, sonrasında ise tabloda o bölümün nitelik koduna uygun kadroları bulmaktır. Lisans için de bu geçerlidir.
Burada da herkes için nasıl tercih yapılır onu anlatacağız. Hemen arama kısmına iki bin bir yazıyoruz. Burada C T R L F yaparak iki bin bir kodunu aratıyoruz ve iki bin bir koduyla alan kadrolar karşımıza çıkıyor. Daha sonrasında bu yazabileceğimiz kadroları listeliyoruz ve bu listeyi istek sıramıza göre yapmamız gerekiyor. Burada sadece iki bin bir kodları yer almaktadır. Onun dışında alanı olup alanından da kadro açılan kişiler alan tercihlerini de yine aynı şekilde listeleyebilirler. Daha sonrasında istek sıramıza göre bunları ÖSYM sitesine girmemiz gerekiyor. Hemen istek sıramızı yaptıktan sonra da aday işlemleri sisteminden T C'miz ve şifremiz ile ÖSYM sistemine giriş yapıyoruz. Tercihleri sisteme giriş yapmadan önce özel koşullar tablosundan da bahsedelim. Gördüğünüz gibi bazı kadroların karşısında alan dal nitelik kodları dışında özel koşulların kodları da yer almaktadır. Bunları da arkadaşlar yine aynı şekilde özel koşullar tablosundan bakarak ne anlama geldiğini görmemiz gerekiyor. Bu şartları da sağlıyor olmamız gerekiyor. Yoksa bu kadroya atanırsak atanmamız durumunda atamamız iptal olmaktadır. Bunlara da dikkat etmemiz gerekmektedir. Sisteme giriş yaptıktan sonra başvuru sürecindekiler kısmından K P S S iki bin yirmi slash iki tercihini tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi kimlik bilgilerimiz geliyor ve kimlik bilgilerimizin altında da tercih listemiz görülmektedir. Buradan arkadaşlar hazırladığımız tercih listesindeki başta yazan kodları hemen sisteme istek sıramıza göre girmemiz gerekiyor. Hemen örnek girişleri gördüğünüz gibi yapalım. Hazırladığımız tercih listesindeki kodları tercih bilgileri kısmındaki kod kısmına kopyalayabiliriz ya da elimizle yazabiliriz. Yazdıktan sonra gördüğünüz gibi kadromuz karşımıza geliyor ve en sağda nitelikleri göster kısmı var. Buraya tıklayarak da bu kadronun bizden istediği nitelikleri de görebiliriz. Tercih listemizi bu şekilde sisteme girdikten sonra üzerine basarak tekrar söylüyorum. Nitelikleri göster kısmından niteliklerin size uyup uymadığını kontrol ediniz.
Çünkü atamanız gerçekleştirilse bile bu nitelik kodlarını sağlamazsanız göreve başlayamazsınız. otuz tane tercih hakkımız bulunmakta. Bunu istediğimiz gibi doldurabiliriz ve sonrasında en altta yer alan başvuru kontrol ve ön izlemeye tıklayarak tercihlerimizi gerçekleştirebiliriz. Gördüğünüz gibi son ekranda tercihleriniz alınmıştır ekranı gelmektedir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.